Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, biliyorsunuz bazı e, programlarda e, ekonomik olayları veya ekonomik gelişmeleri, ekonomik bilgileri e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bendeniz Zafer Özcivan bu arada. E, bugün de önemli konulardan e, bir tanesi de bir tanesini almak istiyorum. Yüksek teknoloji üretimi. Değerli izleyiciler, yüksek teknoloji üretimi dünyadaki dünyada ülkelerin kalkınma yarışında öne geçebilmesi artık sadece doğal kaynaklarla değil, kaynaklara değil, bilgiye, yeniliğe ve teknolojiye dayalı üretime bağlıdır. Ee, geleneksel sanayi dalları hala önemli olsa da artık ekonomilerde asıl katma değeri yüksek e, yani yüksek geliri ve istihdam potansiyelini yüksek teknoloji ürün e, sektörleri yaratmaktadır. Elektronik, yazılım, yapay zeka, biyoteknoloji, savunma sanayi, uzay teknoloji bu alanların en başında gelmekte. Bugün dünyada teknoloji üreten ülkeler sadece ürün ihraç etmiyor. Aynı zamanda bilgi ve standart üreten ülkeler haline gelmekte. Şimdi bizim ekonomimizde ise yüksek teknolojinin ürünlerinin ihracattaki payı hala sınırlı, yani düşük. Bu tabloyu değiştirebilmek için üretim yapmamızın, yapımızı bilgi yoğun sektörlere kaydetmemiz gerekir. Yani bilgiye dayalı ekonomiye önem vermemiz gerekir değerli izleyiciler. Biliyorsunuz öğrenmenin yaşı yok. Ee, bilgiye dayalı uzay çağında yaşıyoruz. Ee, yapay zeka döneminde yaşıyoruz. Bunları son derece verimli şekilde üretimde kullanmamız gerekir. Şimdi neden yüksek teknoloji üretimi bu kadar önemli diye soracaksınız. Şimdi e, sıralayalım. Katma değer yaratır. Bir ton demir satarak elde ettiğiniz gelirle bir e, mikroçip satarak elde ettiğiniz gelir kıyaslanmaz. Şimdi istihdamı nitelikli hale getirir. Ee, üniversite mezunları, mühendisler ve araştırmalar için iş alanları açar. Değerli izleyiciler, e, ülkemizde iki yüz tane, iki yüz sekiz tane üniversite var. Ve bunlar çeşitli branşlarda her yıl binlerce mezun veriyor. Ama iş bulmakta zorlanıyorlar. Ama yüksek teknolojili ürünlere yöneldiğimiz zaman işsizlik oranı da oldukça azalacaktır ve gençlerimizin iş bulması kolaylaşacaktır. Dışa bağımlılığımız azalacaktır. Yani biraz önce dediğim gibi yüksek teknoloji ürünleri ürettiğimiz zaman kendi e, üretimimizde kullandığımız e, yan ürünleri de kendimiz üretme olayına hakim olacağız. Küresel rekabet gücünü gücünün artmasını sağlar. Bugün Kore, Tayvan, Almanya, A B D'nin e, rekabet avantajı da tam buradan geçiyor. Uluslararası rekabet kriterlerine, kriterlerine uymamızı sağlamak için yüksek teknoloji ürünlere geçmek durumundayız. Peki Türkiye için e, bir değerlendirme yapacak olursak, e, nasıl güçlü teknoloji üretimi, üreticisi olabiliriz dersek, eğitim ve Ar-Ge yatırımı kesinlikle önemli. Üniversite sanayi işbirliği arttırılmalı, araştırma merkezleri desteklenmelidir. Yerli üretimin teşviki, savunma, uzay, sağlık, teknoloji gibi stratejik alanlarda yerli firmalara uzun vadeli destek sağlanmalı. Bir de KOBİ'leri teknolojiye yönlendirilmesi var. Küçük ve ortaklı, orta, orta ölçekli işletmelerin dijitalleşmesi, dijitalleşmesi için finansal destekler verilmeli. Patent ve mülkiyet, fikri mülkiyet, geliştirilen teknolojinin ticarileşmesi için patent sistemleri daha çok çalıştırılmalı. Uluslararası işbirliği yüksek teknoloji ihracatı için sadece üretmek yetmez, ulusal pazarlara açılmak gerekir. Şimdi değerli izleyiciler, biraz bu konuda bir iki cümle edeyim. Biz ürettiğimiz, ülkemizde üretilen malların ham madde ve ara maddesinin, ara malının yüzde ellisini dışarıdan ithal etmek zorundayız. Çünkü ülkemizde yapılmıyor. Dolayısıyla yurt dışına hem paramız gidiyor hem dış ticaret açığımız yükseliyor. Bunu önlemek için bu ithal ettiğimiz ara mal, ham maddeyi öncelikle kendimiz yapmamız gerekir. İkinci olarak ithal ikame mal üretimine son derece önem vermeliyiz. Bazı ürünler e, ülkemizde üretilmediği için dışarıdan getirilmekte. Bu da biraz önceki gibi dış ticaret açığımızın fazlalaşmasına sebep olmaktadır. Şimdi değerli izleyicilerim, yüksek teknoloji üretimi sadece ekonomik büyüme meselesi değil, aynı zamanda bağımsızlık, yani ekonomik bağımsızlık, saygınlık ve gelecek vizyonu meselesidir. Bu alana atılacak her adım çocuklarımızın ve torunlarımızın daha güçlü bir Türkiye yaşamasına, Türkiye'de yaşamasına katkı sağlayacaktır. Unutmayalım, doğal kaynaklar bir gün tükenir ama bilgi ve teknoloji üretme gücü nesiller boyu ülkelere ışık tutar. Bizim de hedefimiz teknoloji üretimi ve dünya satan bir Türkiye'yi hep birlikte inşa, inşa etmek olmalıdır. Bunun için de bilgiye dayalı ekonomi son derece önemli. Yapay zeka döneminde yaşıyoruz. Yapay zekayı, bilgi teknolojilerini üretimde son derece etkin bir şekilde kullanmaya başlarsak hem istihdam sorunu çözülür hem de üretimimiz artar. Merkez Bankası döviz rezervlerimiz yükseleceği için ihracat dolayısıyla enflasyonla mücadelemiz de son derece kolaylaşacaktır. Değerli izleyiciler, Sanayi Haber YouTube kanalı olarak bize verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Bu desteğinizin devamınızı bize abone olarak, kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olarak ve yorumlarınızı yaparak e, sürdürebilirsiniz. Son derece müteşekkir kalırız. İyi günler, iyi seyirler değerli izleyiciler. Bir başka programda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.